Evet, selamlar, sevgiler, saygılar. Ee, Ordu Akkuş ilçesi Yukarıdüğencili köyünün e, eski köy okulu var. Şu an tabi burada taşımalı eğitim sistemi var. E, köy okulumuz yok maalesef. E, ama benim e, abimin okuduğu, benim e, okuma yetişemediğim beş yaşımda İstanbul'a döndüğümden dolayı, İstanbul'a göç ettiğimizden dolayı abim burada e, birinci ve ikinci sınıfı burada okudu. Bu okuldan biraz bahsetmek istiyorum. E, bu okul e, birinci sınıftan beşinci sınıfa kadar aynı sınıfta tek öğretmen tarafından e, aynı anda ders verilen bir okul ve eğitim sistemiydi. E, ama gerçekten e, hayal meyal hatırlıyorum. Abimin yanında bir gün geldiğimde dizlerimi kırıp oturduğumda dizlerimi kırıp oturduğumda e, hayal meyal hatırlıyorum. Bu da çok heyecan veriyor benim benim için. E, yaklaşık altmış yıl sonra burada tekrar bu okulu kayıt altına almak çok iyi. Burada bir, biraz okulu göstermek istiyorum. Burada bir bayrak direği var, bakın burada gördüğünüz gibi. Tabi Atatürk büstü var mıydı yok muydu o zaman bilmiyorum. Ama şu an Atatürk büstü göremiyoruz tabi. Şu an kapısı kapalı. Hatta belki de içine girilebilir ama taşla kapatmışlar. Ben de çok e, girip de e, yani girmek yasak diye düşünüyorum. Çünkü eski bir yapı. Şöyle e, etrafına tabii yazılar yazılmış. E, bazı sıvalar atmış durumda gördüğüm kadarıyla. Biraz etrafını gezmek istiyorum. Burada e, bizim köyümüzün dernek yetkilileriyle e, aslında bir öneri sunmak istiyorum ben. Burayı restore ettirip bir müze gibi aslında burayı yapılabilir diye düşünüyorum. Müze gibi yapılabilir diye düşünüyorum. Evet. Evet, gördüğünüz gibi şu an okulumuz burada. Hani ben çok heyecanlıyım yani e, köyümüzün eski tarihi bir okulunu görüp böyle gözlemlemek. Şöyle tekrar size paylaşmak istiyorum.
Evet, umuyorum bu önerim e, yön bulur. Burası bir tadilat yapılarak, restorasyon yapılarak e, güzel bir anı olarak, köyümüzün hatırası olarak kalır. Bunu umut ediyorum. Tüm köylülerimize de, tüm dostlarımıza selamlar, sevgiler diyorum. Evet. Selamlar.